Evet. <laughs> Oyunumuzda yeniden başlattım en son oyunu. Şurada bir tane tekne yaptım. İleride. O niye o kadar <laughs> gitmiş? Kaçırmayalım tekneyi. Şimdi buraya ev yapıyorum. Burada balık malık pişirebiliyoruz. <laughs> Bir tane de hamsi yakaladım. Şurada. Kılıç balığı oluyor galiba bu. Çekiç balığı mı, kılıç balığı mı, öyle bir. Çekiç balığı değil mi? Şöyle üst katı tamamlıyorum. Bu sefer önceki evden daha kaliteli malzemeden yapıyorum. Adada ağaç bırakmadım. Yerler taş dolu. Şu şekilde. Buradan tahta falan üretiyorsun. Bir sürü malzemeler falan var. İp üretiyoruz. Bu şekilde bir oyun. Güzel sarıyor ama yani. Evet. Teknem bu şekilde. Buradan yelkeni açıyorsunuz, basıyorsunuz gaza. Şurada normal var. Burada motorlu var. Daha ben benzin üretemiyorum. Birkaç malzeme toplamam gerekiyor üretmek için. Bunlar sandıklar. Her birinin içine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Çok öyle. <laughs> Vallahi on numara sarıyor oyun. Evet, <laughs> gemi yola çıktı. Yeni bir ada bulacağız şimdi. Malzeme toplayabileceğimiz. Deniz <laughs> çok güzel durmuyor mu? Hele ekranı çevirelim. Şimdi adayı da kaybetmeyelim <laughs> yoksa bir dünya uğraşırız. Dur şimdi. Adaya tam hizalayarak gidiyoruz ki adayı kaybetmeyelim. Çevirelim sence. Evet, yeni bir ada bulduk. Burada ne var ne yok topluyoruz malzemeleri. Sandıklara yüklüyoruz. Kendi adamıza gidiyoruz. Güzel bir oyun. Şurada yaratıklar var. Onları öldürüyoruz. İndiriyoruz, kesiyoruz, yiyoruz. Kahvaltı niyetine. Burada açlık, susuzluğumuz var. Bunların bitmemesi gerekiyor. Bunları dolduruyoruz. Açsak yemek pişiriyoruz. En alttaki sıcaklık. Çok sıcakta kalırsa yanıyor adam. En üstteki de sağlık. Onun bitmemesi gerekiyor ölmememiz için.